Bismillahirrahmanirrahim. Fakirken zengin olan ama bunun hakkını veremeyip peygamberin kınanmasına sebep olan meşhur Salebe. Medine Müslümanlarından Salebe namında bir sahabe vardı. Mala mülke karşı aşırı derecede hırsı vardı. Zengin olmak istiyordu. Hem de mutlaka çok zengin olmak istiyordu. Ve bu duygularla Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna geliyor ve Peygamberimize diyordu ki, Ya Resulallah, Allah'a dua et de zengin olayım. Allah'ın Resulü Salebe'nin bu isteğine hep şu cevabı veriyordu. Şükrünü yapabildiğin az mal, şükrünü yapamadığın çok maldan hayırlıdır. Bu söz Salebe'ye kafi gelmişti. Gitti ama bir müddet sonra tekrar mal edinme, zengin olma dürtüsü, duygusu bir türlü yakasını bırakmıyor. Zamanla ihtirasına yenik düştü. Yine geldi, müracaat etti. Ya Resulallah, dua et de zengin olayım dedi. Bu sefer Allah Resulü daha açık konuştu ve hatta biraz ağır konuştu. Dedi ki ben senin için kafi bir örnek değil miyim? Ne yapacaksın bu kadar zenginliği, malı, mülkü? Beni örnek al. Peygamberimiz eline geçen her malı dağıtıyordu. Sadaka veriyordu. Mal biriktirmiyordu. Allah'a yemin ederim ki isteseydim şu dağlar altın ve gümüş olarak arkamdan akıp geleceklerdi dedi. Fakat istemedim. Elinde bu kadar ilahi kudret bulunmasına rağmen Allah Resulü'nün evinde haftalarca çorba pişmediği, ekseri günleri oruçlu kaldı, oruç tuttuğu herkes tarafından biliniyordu. Salebe bunları düşünerek yine gitti ama bir türlü vazgeçmiyordu. O zengin olma dürtüsü yine yükseltti. Tekrar Allah Resulüne müracaat etti. Bu sefer şöyle söz vererek lafa başladı. Dedi ki, seni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki eğer beni zengin ederse fakir fukarayı koruyacak, her hak sahibine hakkını verecek. Salebe'nin bu kadar ısrarına Peygamberimiz dayanamadı ve dua etti. Dedi ki ya Rabbi, Salebe'yi istediği mala kavuştur. Bu dua üzerine koyun alarak sürü otlatmaya başlayan Salebe de daha evvel bütün namazlarını Allah Resulü'nün arkasında mescitte, camide cemaatle kıldığı halde artık camiyi aksatmaya başladı. Cami kuşu adı veriliyordu. O kadar camide kalıyordu ki, meşguldü ki kendisinin diğer adı cami kuşuydu. Ama öğle ve ikindi artık mescitte kalabiliyor. Diğer zamanlar kılamıyor, gelemiyor, işleri çok. Kısa zamanda çoğalan, bereketlenen koyunlar Medine yakınlarına sığmaz oldu. Uzak çöllere, sulak yaylalara gitmek zaruretine kaldı. Artık Salebe öğle ve ikindi namazlarına da gelemiyordu. Cuma'dan cumaya mescitte görülüyordu. Nihayet çöldeki meşgalesi ona cuma namazlarını da unutturdu. Arada sırada bir sürüyle uğradığı yolların üstünde rastladığı yolculara da soruyordu. Ne var ne yok, Allah Resulü ne diye böyle soruyordu. Bunlarla geçiştiriyordu. Artık umumi meselelerle alakası kesilmiş, sadece hayvanların, koyunların peşinde, mal mülk edinme derdinde. Bir gün Resulullah'ın Salebe görülmüyor nerede diye sorması üzerine sahabe dedi ki ya Resulallah, o kadar çok hayvanları koyunları arttı ki vadilere sığmaz oldu. O yüzden çöllere sürdü. Vadi vadi dolaşıyor dediler. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Salebe'ye yazık oldu dedi. Yazık oldu. İşte bu sırada zekat ve sadaka ayetleri nazil oldu. Mali durumu düzgün olan Müslümanların geçim sıkıntısı içinde bulunan kardeşlerine yardım etmesi emredildi. Farz kılındı. Bu ayet-i kerimenin emrine büyük bir istekle Müslümanlar uydular, yarışa girdiler. Zekatlarını, sadakalarını Allah Resulüne getirdiler. Ama Salebe'ye giden zekat memurları onun hakaretine maruz kaldılar. Salebe dedi ki, bu sizin yaptığınız düpedüz haraç almaktır. Bir de böyle hakaret etti. Haberi duyan Resul-i Ekrem Aleyhisselam daha çok üzüldü ve yine aynı cümleyi söyledi. Yazık oldu Salebe'ye. Salebe'nin evvela zengin olursam her hak sahibine hakkını vereceğim diye yemin edip sonra da bu kadar değişik tavırlar göstermesi Bera'a suresindeki şu ayeti kerimenin nazil olmasına sebep oldu. Malen münafıklardan bazıları da mal, mülk verip zengin ettiği takdirde Allah'a daha fazla bağlanıp fakir fukaraya daha çok yardım edeceğine söz verdiler. Ne zaman ki Allah onlara bu isteklerini ihsan eder, zengin olurlar, o zaman Allah'a verdikleri sözü unuturlar. Cahillik edip fukaranın hakkını vermezler. Mealen bu ayet nazil oldu Salebe'nin zekat vermemesi yüzünden. Böylece Salebe münafıklar sınıfına düşmüş oldu. Akrabalarından biri şiddetli teessüre kapılarak geldi ve Salebe'ye bu ayeti söyledi. Dedi ki senin hakkında böyle ayet indi. Fukaranın hakkını vererek kendisini münafıklıktan hemen kurtarmasını istedi. Bunun üzerine Salebe Resul-i Ekrem Aleyhisselam'a müracaat ederek fukaranın hakkını getirdiğini söylediyse de Resulullah üzüntü ile ona dedi ki senin verdiklerini alamam artık Salebe. Allah Celle ve Ala men et. Haydi git. Senin malına, zekatına, sadakamıza ihtiyacımız yok. Biz kimseden haraç almıyoruz. Ve onu kovdu. Resulullah'ın vefatından sonra Hazreti Ebubekir halife olmuştu. Tekrar halifeye geldi Salebe, müracaat etti. O da almadı. Allah Resulü'nün almadığını almıyoruz. Hazreti Ömer ve Hazreti Osman radıyallahu anh zamanında hala Salebe hayattaydı. Onlara da müracaat etti sadaka ve zekat vermek için. Onlar da dediler ki Resulullah'ın almadığını biz nasıl alırız, nasıl kabul ederiz? Ve hepsi reddetti. Hazreti Osman radıyallahu anh zamanında Salebe vefat etti. Salebe'nin kulaklarına şu sözler geliyordu. Ya Salebe, şükrünü eda ettiğin az mal, şükrünü ifa edemediğin çok maldan hayırlıdır. Yazık oldu sana Salebe. Bir sahabenin dünya malı için İslam dinini anlamaması.
Nefsinin hoşuna giden şeylerin, malın mülkün peşinde gidip hakikate sırt çevirmesi kitaplara geçti ve unutulmaz oldu. Cennet kuşu olan Salebe münafıklar sınıfına girdi. Cenab-ı Hak hepimizi muhafaza buyursun. Amin.